Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı IP kamera kurulumunu yapacağız. Buradan öncelikle Use uygulamasını indirmemiz lazım ve giriş yapmamız lazım. Şimdi resetleyelim. Evet, dıgıt sesi geldikten sonra bıraktık ve <clears throat> buradan yeni bir cihaz ekleyelim. Buradan kablolu bağlantı ve okumasını bekleyeceğiz. Kameranın ilk önce çevreye yollaması lazım. Ve şu an onu yapıyor. Şimdi yukarıdaki işlemleri yaptı ve sonraki adıma geçelim. Buradan zaten direkt kameramızı buldu. Buradan ekleyelim. Evet, buradan söyledikleri yapması lazım. Burada nerede kullanacağımızı seçiyor. Ben avlu diyorum. Bahçemin avlusunu izleyeceğim. Kamerayı orada kuracağım. Onayladık. Eklendi dedi. Hemen görüntüle diyelim. Evet, buradan evet, arkadaşımız da videomuzu çekiyor. Buradan sesi açıp kapatabiliriz. Buradan sesi geri kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom buraya kadardı.